Kelimeler yanlışlıkla değil, yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya. Sen o bakışı da unuttun. Kaybettiklerim kaldı dilimde. Gel demeyi o kadar çok isterdim de. Sen şimdi gidişinin hesabını da yaparsın. Bilirsin belki Tutarsız sevdim biraz Nöbet tutardım uykuma Düşlerim bozulmasın diye Bir an açılsa gözlerim Gidişinin solgunluğu kaplayacaktı şafağımı En çok da gün doğumunu izlemeyi severdim O tarafa gitmeseydim Acım mı veriyor bilmiyorum ama Sevmiyorum artık izlemeyi Şimdi daha bir kestin kokuyor sensizlik Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum ki kadın. Ben siz mutlu oluyorsun ya. Sen yoksun. Daha bir dikkat çekiyorum. Daha çok can çekişiyorum. Sana ait olmayan gözler çevriliyor çehreme. Yalan söyleyemediğimden belki Kimseye gitti diyemiyorum Kim bilir Daha seni nerelerde yaşatıyorum Arada gidiyor gibi Yapıyorum İnananlar bile oluyor Kimseler bilmez ama söyleyecek yanına Ben hala seviyorum be kadın Ben hala seviyorum Sonra susuyorum Susturuluyorum. Meccezir hesabına düştük biraz. Ben hep gelirdim de sen, sen yine giderdin. İtiraz etmezdim. Öyle olsun kadın. Öyle olsun. Çok mu saftın? Yoksa çok mu kaptırdın? Sahiye uzun uzun gözlerine dalardım. Ne bileyim işte bir vardı şimdi yok